Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle yepyeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Pardon, duyuru değil, yanlış söyledim. Eğitim videosuyla. Sabah sabah arkadaşlar, saat 9'a kalktım. Saat şu an 10-11 civarı. Tamam. 10-11 civarı. Bugün sizlere ne göstereceğim? Biliyorsunuz ki ben yeni bir seriye başlayacağım. Hayran Haritaları serisine arkadaşlar. Bana bunu soranlar olmuş arkadaşlar. Nasıl göndereceğiz abi sana falan filan diyen olmuş. Ben size bunun çözümünü hemen göstereceğim arkadaşlar. İlk önce olarak arkadaşlar Google Play'den bir şey indirmeniz gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şu arkadaşlar en üstte çıkan S dosya yöneticisi arkadaşlar. Ya bu lazım yani arkadaşlar. Yani bu da şey gibi dosya yöneticisi gibi düşünün bunu arkadaşlar. Bu da ondan. Ama bunda daha fazla özellik yapabiliyorsunuz. Mesela dosyaları sıkıştırabiliyorsunuz, kopyalayıp silebiliyorsunuz. Mesela adlandırabiliyorsunuz. Hepsinde var. Bunda birçok şey yapabiliyorsunuz. Sizlere göstereceğim. Aç yapıyoruz. Böyle bir şey çıktı. Böyle bak. Bak yanlarda bir sürü şey var. Bir sürü. İşte biz buradan şimdi Games'i buluyoruz. Games. Pardon. Pardon arkadaşlar. Fail ya. Games'e tıklıyoruz. Com.mojang diyoruz. Burada Minecraft Worlds var. Yani bu Türkçe'de Minecraft dünyaları demek. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi benim burada bir sürü şeyim var arkadaşlar. Haritam var. Ama bazen böyle hani abuk subuk yazanlar da oluyor. Bunları sizin dünyanız olması için yani anlamanız için bir yol var. Yani bunların hepsi sizin dünyanız arkadaşlar. Burada başka bir şey olamaz. Sadece dünyalarınız. Dünyalarınızın dosyası. Mesela şu ilk baştaki ben ne olduğunu bilmiyorum. Bir girelim bakalım. Ona girdiğim zaman level name yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Buradan herhangi bir tane seçiyoruz. Ben S metin düzenleyici seçeceğim. Burada benim dünyam yazıyor. Yani bu oyunda benim dünyam. Yani oyundaki ismi bu haritanın. Ben ismini bu koymuştum da. Şimdi bana gönderebilmeniz için arkadaşlar Mesela diyelim şurada deneme var. Burada. Şurada deneme var. Buna basılı tutuyoruz. Diğer deyip şurada sıkıştır var arkadaşlar. Sıkıştıra tıklıyoruz. Burası böyle. İsterseniz şifre koyabilirsiniz. Tamam diyoruz. Bakın arkadaşlar, bu zip dosyası olarak deneme dosyasını çıkardı. Siz bunu şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan paylaş var. Buradan Gmail'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Ya da e-postayı seçebilirsiniz. Ya Gmail ya da e-posta seçin arkadaşlar. Bana hemen aşağıdaki açıklama kısmındaki e-postaya gönderiyorsunuz arkadaşlar bunu. E-posta veya Gmail olarak. Yani aşağıdaki açıklama kısmındaki e-postamdan bana gönderiyorsunuz. Ama bunu zip dosyasını çıkarmanız lazım. Demek ki gibi. Hatta bak bir daha çıkartalım. Mesela nerede? Benim dünyam. Şöyle basılı tutuyoruz. Diğer deyip sıkıştır yapıyoruz. Sıkıştırıyor. Burada benim dünyam geldi arkadaşlar. Buna tek basılı tutuyorsunuz. Diğer deyip paylaş diyorsunuz. Gmail'e de bana e-postadan gönderin bunu arkadaşlar. Aşağıdaki açıklama kısmında e-postam yazılı. Peki ben bunu nasıl açarım? Tabii ben bunun, siz bana böyle gönderdiğiniz zip dosyası olarak mesela burada ben burada bunu şey yaptım. Benim adım Mehmet Ali arkadaşlar burada. Yani şurada Android'un Ata Günay yazıyor. Nokta rar. Yani rar dosyası halinde. Bunu basılı tutuyorum. Diğer deyip yani mesela bunu tek kendim için değil arkadaşlar. Yani sizin arkadaşlarınıza böyle hani böyle kendi aranızda yapmanız için de çekiyorum o videoyu. Bu bana geldi. Mesela size geldi. Bunu nasıl açabilirsiniz? Mesela Android atagünay.rar. Basılı tutuyoruz. Diğer deyip bunu buraya çıkartıyoruz. Bakın şurayı köşede var. Buraya çıkart deyip tamam diyoruz. Ben önceden bunu açtığım için arkadaşlar. Ben bunu önceden çıkarttım. O yüzden tekrar çıkartmıyorum. Benim yaptıklarımı yaparsanız arkadaşlar hiçbir problem olmaz. Olmaz. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Daha çok böyle duyuru videosu istiyorsanız, duyuru diyormuşum ya, hep duyuru ya. Daha çok böyle eğitici videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.